Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz babişko?
Çok yavaş bir giriş oldu. Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz Emirişko?
Ne yapıyoruz? Bilmiyorum.
Bak puanım kaç oldu.
Gel gel bir on dakika video çekek dedin. Ben de geldim.
Evet, neden dedim biliyor musun? Çünkü kutuların hepsini açtım. Bayağıdır normal oyun oynamıyorduk. Şimdi efsanevi hafta sonu varmış. Ben birini başlattım sonra video çekeriz diye ama çok heyecanlandım. O yüzden hemen açmak istiyorum.
Beni heyecanlandıran bu.
yetmiş iki elmas vereceğiz. Bize biraz altın verecek. Kartları verecek ve efsanevi hafta sonundan iki kat şans verecekmiş. Açalım mı hemen? iki süper on üç nadir verecekmiş ama benim efsanevi hafta sonundan beklentim artık yüksek.
<laughs>
Çünkü puanımız yükseldi. Ama galiba ben bunu kale beşteyken, bak kale beşteyken açmışım. O yüzden kale beşlik bir şeyler verecek. Ee, kale beşte açılmayan bir şeyimiz var mıydı? Yok. Yani bir şeyi yükseltecek sadece. Önce oynayıp puanı yükseltip sonra gelseydi iyiydi ama önce o geldi. Ne yapayım? Bir tane de altınımız var. Bu kale altılık. Bundan da efsane bir hafta sonu güzel bir şey çıkabilir mi? Ama bundan nadir var.
Açabilir miyim?
Hadi başla bakalım. Oo, basmadım mı? Oo, biriktirdiğimiz elmaslar bir işe yarayacak mı?
Gözü kapa. Aa, iyi.
İyi mi? Bak bakalım.
Oh.
Uuu!
Ne?
Vay! İşte kale altıya geçmemizin şerefine.
İki yıldır bunu bekliyordum.
<laughs> Nihayet bir şey çıktı ya, değil mi? Gözleri yaşardı.
Evet ya.
<laughs> Altını açalım. Bunları bekleyebiliriz diyorum. Ne diyorsun? Onu da bekleyebiliriz.
Altın yok ki.
Ama hepsi efsanevi hafta sonuymuş ya. Bugün açtık açtık.
Altın yok.
Nasıl altın? Şu neydi?
Sihirli bu.
Ha, sihirliyi açacağız. Pardon, altını açtık. yetmiş iki elmas verdiğimize değecek bir şey çıksın. Ama kale beşlik çıkacak.
Hadi ya. Ya.
Olsun, yine büyücüyü seviyorum ben. Ama bunlar kale... Aa, bu da kale beşlikmiş bu. Bu kale altılık.
Bu hala altı.
O zaman bunu aç. Günlerdir elmas biriktiriyoruz. Bir şey. Bir tane daha efsanevi çıkmaz. Çıkmadı.
Efsanevi değildi bu arada.
Günün kârı fark etmez.
Destansıydı.
Destansı mı iyiydi, efsanevi mi?
Bunu açmayacağım.
Açmayalım mı? Tamam, bekle o zaman, bekle.
Ay az daha açıyordum. İki saate kalmış zaten.
İki günü mü kalmış?
Saat saat.
Ha, açılışı iki saat kırk iki dakika ama bir gün dört saatlik. Yani öğlene kadarlık bir şey var yani, bekleyebiliriz.
Bekle bakalım ne şey.
Uhu.
Şok. Aha da bu.
Bu ortadaki en büyük, en güçlüye vuruyordu değil mi? S P'si yüksek olana bakalım bir.
Bu sihirli şok dalgası virgülde hafif bir es verip bekliyoruz. Hedef alanına iki kez isabet ederek iki kez her seferinde en yüksek saldırı seviyesine sahip birime hasar verir. O zaman şöyle mi? Diyelim ki aynı güçten iki tane büyücü var.
He.
Birinde birini vuracak, diğerinde öbürünü vuracak, değil mi? Öyle mi oluyor?
Evet.
Bilen varsa bir yorumlasın bakalım. Çünkü aynısını iki kere vurmuyordur herhalde.
Şey ilk ikinci iki tane vuruşu var ya, fark şeyler farklı.
Hmm, biri diğerinin yarısı. Fena değil ama, değil mi? Yani böyle güçlü düşse ejderhaya falan böyle bu, bu şok veriyorsun. Hedef seçim bölgesi yirmi iki alanlık.
Hedef seç yirmi iki.
Fena değilmiş, değil mi? Bununla yendik. En son bunu mu çıkarmıştık?
İyiymiş.
Bunu şeyle aldık. Haftalık oynadığımızda aldık, değil mi? Ama bu önünde böyle iskelet ya da çok canlı bir şey varsa golem falan gerçekten işe yarıyor. Ha. Her vurduğunda bayağı şey alıyor. Ee, canı geri geliyor yani.
Hem hasar veriyor.
Vampir, bunun kana ihtiyacı var çünkü. Vampir abla. Saldırısı da güzel. Yani o şu toprak var ya. Toprağa bir koyuyorsun.
Hı.
Onu öldürebiliyor yani. Önde iskelet miskelet varsa böyle dize dize götürüyor. Kolay kolay ölmüyor. Ama sağlık düşüşü yüzde on iki, yani beş saniyede, altı saniyede, yedi saniyede falan bitiyor.
Biz gole, bizim golemin kaç canı vardı ya?
Bilmiyorum ki, bayağıdır kullanmıyoruz golemi de.
Aa yoktu.
Golemi de bayağıdır yükseltmemişiz. iki bin canı varmış.
iki bin. Ya ne, neredeyse bunu yarısı kadar bunun canı. Değil mi?
Evet. Canı da yüksek, vuruşu da iyi ama önü hep dolu olmalı. Yoksa ölüyor yani. yedi saniyede gidiyormuş işte.
Yüzde on iki on iki gidiyor.
sekizinci saniyede bitiyor canı. Nasıl ekibim güzel mi? Peş peşe yendim. bin beş yüzdeydi puanım. bin sekiz yüz seksen iki yaptım.
Hmm, bunların hepsini yükseltebiliyorsun.
Peş peşe kazandım.
Niye yükseltmiyorsun?
Param yok.
Paran
Parayı günlük bin iki yüz lira harcıyorum ya. Bundan çoğu baksana.
yuh sekiz bin istiyor.
Hmm, dört bin sekiz bin falan oldu.
Kaçıncı seviye? Onuncu seviye. <laughs> Bunu bu kadar geliştirdik mi ya?
Ee, dokuzuncu seviye on olacak işte.
Allah.
Evet. Ne diyorsun? Güzel çıktı değil mi?
Evet, kaç dakika oldu?
Uzun süre sonra, uzun süre sonra bayağı iyiydi.
Kaç dakika oldu?
Video beş dakika oldu. Oynayalım mı?
Olur.
Aa, altı yüz yirmi beş verirsen diyor süper sandık. Hem de kale altı seviyesi. Ama yok.
Ne?
altı yüz yirmi beşimiz yok.
Ha.
Günün oyununda ne vardı? Aa, iki katmana. Aa, şey gelse ne kadar kaldı ya? Onu da peşinden çekmiş olurduk ha.
Yeni şey açacağız ya, hafta bitecek. Ben Red. Ben Red. Öyle mi okunuyor acaba? Aa, iki buçuk saat kalmış. İki buçuk saat sonra bir daha video çekeriz. Ne diyorsun?
Olur.
Haftalığı açarız. Ama ben bundan oynayacağım. Battle War Game. Geçen oyun oynadım buradan. Arkadaşım biri Cemir videosu arattırdı.
Hı.
Oradan geldi. Şakir'di galiba adı.
Şakir.
Hmm.
<laughs> Şakir ismini ilk defa birini görüyorum.
Birini duyuyorsan. Şakir çok kullanılan bir isim ya. Bu ne ya? Her taraf Melek teyze doldu. White. Bunu vurmaya bile gerek yok da. Geri çekilince bir an şey geldi sandım.
Ne? Ee, galiba yenildim baba.
Sanmıyorum. Alırım ya buradan. Şunu alırsam gerisini alırım çünkü pek bir şey kalmadı. Şunları da aldık mı? Şurayı da bunu koyduk mu? Ben rahat çeviririm ya. Bu ne ki bu ya? Böyle geri çevirince hep ejderha çıkacak gibi geliyor bana. O da aynı taktiği yapıyor galiba.
Ne?
Evet bak, ama benim Azrail'im var. Bak burayı bir hızlandıracağım şimdi. İyi oynamaydı.
<laughs>
Evet, iyi oyundu. Şimdi şunu fark ettim. Ee, Wi-Fi'den açınca oyunu ekran gelmiyor Emir. Arka plana atıp geri çekmek gerekiyor.
Nasıl? Hı?
Evet.
Vay.
Normal üç G'den açınca da dört G yani mobilden.
Tirici ne?
Bu sefer de şey oluyor. Ee, gruplar açılmıyor.
Grup mu? Ha doğru.
Hmm.
Aa, benim tablet neyse ya. Tablet bozulmuştu. Bu oyunla ilgili benim tablette bir sıkıntı vardı da tablet bozuldu artık. Bir sıkıntı olursa olsun yapamayacağım.
Ama şeytan Azrail'i aldı. Şunu vurmam lazım hemen. Biraz daha geriden vursaydım iyiydi. Buraya bir şey çıkarır mı? Eyvah, şunları donduramadık. Bir de bu sağlık taktiği çıktı ama yemez. Onu alırsın da burayı nasıl alacağım? Bunları nasıl alacağım dostum? Onu da dondururuz. Ay ama milisaniyeyle kaçırdım.
I am ama.
Evet, diyemedim bile yani.
I am a. <laughs>
Bak şimdi. Onlar gelene kadar. Onlar gelene kadar bunu çıkarır mıyım? Hoppa.
Şurayı da alalım. Burayı da alalım. Kalemize yaklaştırmayalım. Bu buradan, bu buradan. Bu buradan. Uy, bir otuz bir, bir otuz sekiz aldım Emir. Adamın kılıcının izine bak, ekrandan çıktı ya.
Ne?
Baksana. Bayağı uzun çizmişler değil mi? Kafaya bak. Görüyor musun?
Free Fire.
Free Fire.
Özgür ateş.
Evet, özgür, serbest. Bazen ücretsiz. Bunda ücretsiz değildir tabii ki.
Yani ücretsiz ateş de.
Epic Clan.
Ejderhalara göre ücretsiz.
Epic Clan.
Epic Clan ne ya? Epic Clan.
Yetişir mi? Yetişir mi? Çok hızlı yükseliyor ama bir tane de buraya koyalım çünkü orayı yakarlarsa bari bunlar ilerlemiş olur. Aman. Aman be, kesmeden alsaydık iyiydi. Önce bir kere şunu bir vuralım. Bir tane de aşağıya
Hem şey hortlak hem de böyle o meteor aynı anda oldu.
infazcı. Bunu buradan. Ana, hepsi birbiriyle gitti.
Bir iki dakika daha oynay bir iki dakika daha oynayalım, sonra videoyu kapatırız.
Niye öyle oldu? Hmm. Eyvah, arkadaki kim kimi alacak?
Ay.
Aşağıda. Bunlar da fırtına taktiği yapmışlar ama bak şimdi. Bak şimdi yetişirse yine bir şov yapacağız. Yine bir şov geliyor, hazır mısın? Allah şurayı vurmam lazım ama. Şunu da dondursam iyi olur. Bunu buraya koydum. Bu buradan. Bu buradan.
Birazcık arkada kalsın o.
Bu burada.
İki saat Kara Şövalye dediğin iki saniyede gitti ya.
Azrail içeri girseydi iyiydi. Burayı dondur.
Buraya hiçbir şey yapamaz. Önden iskeletler gidiyor. Bu arada or en aşağı sıra hiçbir şey yapamaz. Sadece böyle geri çekebilir.
Evet. Yukarıdan gelmeyi denedi ama West'i gördüm. West'i gördüm. Hadi bir tane daha gel bir. Bir tane daha gel be. Hortlak şov yapalım. Hadi be hortlak şov. Hadi be hortlak şov.
Hortlak! Hortlak! Hortlak!
İşte dibe.
Allah! Ama rekor kıramadık.
Ama
seksen dört ya.
korkmak da haklı. <laughs> Düşünsene, kafası ekranda yok. Vururken zaten ekrandan çıkıyor. <laughs> Hortlakları seviyorum. O zaman bu video bu kadar olsun. Yeni e, dekten gösterelim ne almıştık.
İşte bunu.
Ne? Aha bu.
İlk vuruş iki yüz kırk iki. Bunu da deneyelim ya bir sonrakinde. Değil mi? iki üç saat sonra hazırlanırsak şeyi de çekelim.
Evet. Ne?
Haftanın oyununu bitireceğiz ya.
Ha.
Onu açarız. Orada da bunu deneriz. Ne diyorsun? O zaman üç, iki, bir, üç, iki, bir, go.
Hı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.